Arkadaşlar merhaba. The Long Dark'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son buraya gelmiştik çünkü testleri tamir etmek için. Her neyse. <clears throat> Şimdi oradan devam ediyoruz. Burada bir gardiyan muhabbeti olmuştu. Şimdi neredeyiz biz? Biz buradayız. İlk önce şu alana girip onun için ne yapacaktık biliyor musunuz? Bir dakika. O ne? Bir dakika, şunu bir karga sesi geliyor. İlk bir şuraya gideceğim. Şöyle yapacağız. Ya da bir dakika. Aynen. Aynen, aynen. Şöyle gidelim. Bu bir mahkum bulmuştuk hatırlarsanız. Yolda. Oradan bir görev bulduk. Nasıl gideceğiz? Şöyle gidersen diyor yola çıkarsın. Tamam, böyle gidelim. Hop, açmışız ya. Onu... Long Dark'a birkaç gün ara vermiştik ama ondan sonrasında tüm hızıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Tüm hızımızla. Bir tık sıkmış olabilir beni. O yüzden. Hop, mağara var. Kömür falan vardır belki, başka bir şey. O ne? Orada bir halat var. Ama sen bir dakika, burası nereye çıkıyor? Bu dağın tepesine. O halatı kullanalım bence. Ama bir koşmamamız lazım. Çünkü halat biliyorsunuz şey yiyor. Orada bir şey parlıyor. Burası normal uyumalık yer galiba. Şurada parlayan bir şey vardı ama. Aynen. Ağırlık ne durumda? 38, güzel. Çantaya rağmen çok sıkıntıdayız yine yani. Pek sıkıntı değiliz aslında. Şuradaki şeyden tırmanacağım. Heh, güzel dolmuş. Umarım kestirmedir o. Yolumuzu uzatmasın da. Keşke ilk önce kahve içseydim ya. Yorgunluğumuz çok hızlı gidiyor. Bunu biz mi koymuştuk? Yo, biz buraya gelmedik ki hiç. Değil mi? Gelmedik yani. Öyle hatırlıyorum. Bir dakika. Bir kahve içeceğim. Yorgunluğum bir tık azalsın diye. Ne kadar verdi? 51 dakika. O da iyi. Şöyle şuraya doğru devam edelim. Kestirme oldu bu arada. Güzel oldu.
Uçak kazası. Şimdi önümüze kurt murt çıkarsa, hele bir de ayı çıkarsa hiçbir şey yapamayız. İnşallah ayı çıkmaz. Şom ağzıma. Bir saniye arkadaşlar. Yalnız böyle bir şom ağzılık olabilir mi? Orada bir ayı var ve ne yapacağız biz? Şu tarafta mı? Aynen. Ben şöyle bir geçeyim mi ayı kardeş? Sen oradan beni hissetmezsin herhalde. Görmezsin. Değil mi? Sen git öyle. Aman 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 aman. O ne hocam, burada ne işin var senin? Ben buradan koşarsam duymaz herhalde. Ne yapıyorsun? Geri mi dönüyorsun? Anlamadım ki. Sağ sol yapıyor. Abi koş şuraya. Bana mı geliyorsun sen? Ha yok, gidiyor. Burada bir geyik var. Mağaranın içinde bir mevzu dönmüş galiba. Ayının mağarasıysa burası. Onlar ölmüştür yani çoktan.
Mess with the campfire
Pişmiş, kokuşmuş diyor. Bunu alıp zehirleneceğiz şimdi. Mahkum notu. Orada bizi avlayan bir şey var. Neye uğradığını şaşırdık. Taşım neydi yoksa buradan Oğlum ne var burada? Gardiyan dışında biri var ama ne yani anlamadım. Burada sedir çırası. Burası tamam. Şuraya doğru gidelim. Oğlum korkuttu ya. Hani ayı dışında ne olabilir ki? Bir dakika, ayı o tarafa mı gitti? Yok, şuradan gideceğiz biz. Bas abi bas. Uzaklaş şu heriften. Herif diyorum, hayvandan. Burada ne var? Burada bir şey yok.
Burkulma. Hiç uğraşamam şimdi onunla, dur. Bir şey yiyelim. Şunu bir ver. <clears throat> Güzel. Burkulma gitti. Burkulma. Pardon. Burada bir şey var mı? Yok gibi. <clears throat> Yok. Burada bir şey yok. Biz yolu mu uzattık? Yok. Normal. Gidiyoruz. Acaba bir tane mi ayı var yani? O ayı sürekli mi dönüyor yoksa birkaç tane mi ayı var yani? Şu an mızrak yok ki. Sıkıntı yani. Şeye bakacağım ya. Şu an giderken aynı zamanda. Hani Long Dark'ta ayılar neyden korkuyor ya da korkuyorlar mı? Evet. Şuradan gidelim. Okurken dalmışım yalnız, bir dakika pardon. Şöyle gidelim. Şuraya gideceğim. Burada zaten şeyimiz yok. Oltamız yok zaten. Orada bir ev mi var? Yok. Ha, ben kurt öldürmüştüm ya onun şeyini. Aynen şöyle bir etrafından dolaşalım. Şöyle gideceğiz.
Hop. Başkan. Dur ben seni şöyle yukarıda karşılayacağım, gel. Oğlum 2 dakika rahat verin lan. Vallahi billahi. Sen geliyor musun buraya? Gelemiyorsun galiba. Ha? Mermi harcatıyorsunuz bana anca, gel. Seri gel, seri hemen dön. Gelmeyeceksin galiba. Tamam, biz yolumuza devam edelim. Allah seni kahretmesin. Şu tarafta. Dağın üstünde umarım arkasında falan değildir yani, uğraştırmasın. Bir dakika. Arkası bir dakika. Şu aralarda maralarda bir yerde mi? Şu tarafta bir ceset var galiba. Bir saniye arkadaşlar bu arada. Aynen bir saniye. Kusura bakmayın.
So brutal.
Bizim bir okumuz var, yayımız vardı. Ona ne oldu acaba ya? Ben nasıl kaybettim onu hatırlamıyorum ki. Mahkum zulası talimatları. Aha, zula bulduk.
More arrows. Now to find those supplies.
İçeride mi? İçeride bir zula var. Ama ne alemde daha var geceye. Aa, bulduk.
This pack is getting kind of heavy.
Çok zorlanmadık sanki ha. Altı patlar. Antiseptik. Bak bak, tam ihtiyacımız olan şey buydu. Şöyle. Şunu bir ver. Böyle bir tık bir şeyler yiyelim. Şu krakeri göm ya.
Şu suyu da iç. Fazlalık yapmasın. Çok fazla yiyeceğimiz oldu yine. Hop ağırlaştık. Çam odunu, sedir çırası. Bunu at. Sonra şundan bir tane kalabilir. Kömür bir tane atabilirim. Başka? Bunlar lazım üçü de. Senden bir tık yiyelim. Seni atacağım. Çok var zaten bende fişek. Başka ne atabilirim? Şuna bir yakıt ekleyeyim. Tamam. Fazlalık var mı? Yok. Tamam böyle iyi. Biraz daha hızlandık. Ya şunu bir yapalım. Şu alanın içindeyken şey mi at diyordu bana. Şöyle bir atayım. Buraya mı gelecek? Ne olacak şimdi anlamadım. Allah senin belanı vermesin. Gördüm seni. O birden geldi o ses var ya, nasıl korktum anlatamam. Şu ormanlığın orada galiba. Tam karşımızda. Hop buradan inebiliyor muyuz? Allah. Allah. Bacak kırılmasın. Böyle çapraz inelim de. Şu tepenin ardında olabilir. Çünkü oradan geldi. Fişek. Kırılma. Bir şey kırılmasın. Bir şey kırılmasın. Güzel. Neredesin ya? Şu kulübenin içinde olamazsın değil mi? Öyle bir şey olamaz yani. Çünkü ben az önce attım bunu. Neredesin ya? Allah bir daha atacağız ya. Evladım sen neredesin? Gördüm seni. Ne yapıyorsun burada sen?
<laughs>
Shh, stay calm. I'm right here.
Oğlum manyak mısınız la siz?
Drop any of this gear.
Fişeği nasıl atıyorsun bana o zaman? Neyin var amcaoğlu? Su lazım diyorsun. Dur bakayım. Heh, şunu bir ver. Sana bir hemen su, kar eritelim. Ver bakayım. Al, teşhis koydum sana.
You'll feel better after you sleep.
Şunu bir mermisini yenile. Bunu taşıyacağız değil mi?
Easy does it.
Aynen. Şimdi şöyle devam edelim. Sevmediğimiz görevi bir daha yapıyoruz.
Dad, help me.
Merak etme. Halledeceğiz. Şöyle köprünün oradan kayarız aşağı doğru. Senin canın da az biliyor musun aslında? Yetişebilir miyiz oraya?
Don't close your eyes. Not.
Şöyle devam edersek köprüye çıkarız galiba. Yok, bir dakika. Şuradan gidelim direkt ya. Aynen. Karşıdan gidelim. <clears throat> Arkadaşlar umarım hoşunuza gidiyordur. Ben de elimden geldiğince boş geçmesin diye uğraşıyorum. <clears throat> Öyle. Burayı götürelim. Sonra diğer iki arkadaşa bakacağız.
Bunlarda koşma muhabbeti yok galiba ya. Yani bilmiyorum, ağırlıktan dolayı mı böyle oluyor? Şunları bir attım diyelim. Yok, yine koşamıyoruz ya. Koşamıyoruz yani. Her türlü koşamıyoruz.
Gently now.
Bunlar lazım olacak illaki.
I'm sure I can carry much more.
O yüzden bırakmayacağım onları.
It's okay. It's okay.
Yani pek uzak, en yakını buydu sanırım. Hadi bakalım. Dayan evladım, dayan.
Just stay awake.
Aynen öyle.
Dead ends.
Geliyoruz.
No way out.
Arkadaşlar bu arada ilerletebilirsiniz. Sıkıcı zaten buralar. Hem sizin sıkılmanızı istemiyorum.
Don't give up. I won't leave.
Ben editsiz yaptığım için yani. Buraları edit eklemek istemiyorum çünkü. Demiştim size geçen mi bahsetmiştim hatırlamıyorum. Doğallıktan yanayım videoda. Özellikle Long Dark'ta yani. Neyse, bu reisi bıraktığımızda zaten bölümü sonlandırırız büyük ihtimalle.
Don't close your eyes. Not. Stay with me.
Tamam, bunu yetiştirdik ya. Bir şey olmaz buna. Bir dakika şimdi bunlar bayağı uzak. İnşallah şuralarda bir yerdesiniz siz ya. Bunun dışında başka görevim var mı benim? Şu olta görevim var. Şu üstlerde bir şey vermesin yeter bana, biliyor musun?
Yeah.
Ama sol üstte hiç çıkmadık yani. Oraya çıkartır belki.
Tam araştırmadık orayı aslında. Öyle bir durum var. Burada genelde kurt oluyor. Bakalım bu sefer çıkacak mı kurt yine.
Hang on. I have you. Hang in there.
Birini daha bulduk. Geriye iki kişi kaldı. Ay görüntü çok iyi ya. Bu oyunun animasyonları ne?
Everyone dead.
Herkes ölmedi kanka, seni götürüyorum yaşayanların yanına. Animasyonları çok iyi bu oyun ya. Cidden çok beğeniyorum görüntüsünü. Ve çizim ya oyun hani. O çok hoşuma gidiyor. Geldik. Bunu da bir yere yerleştirelim. Yatak açtın mı sen ya?
My feet. Thank God.
Aynen açmış. Döndür hacı. Yatır adamı.
I've got to get some rest now.
Güzel. Sen iyi misin? Şu anlık iyisin. Peder seninle konuşmam gerekiyor mu? Tamam çık. Çık ya.
Just don't.
Zaten konuştuk seninle. Şöyle bir eşya. Bir dakika bir dakika. Antiseptikleri bırakacağız. Antiseptik dışında bir şey yok değil mi? Yok. Tamam antiseptikleri bırakalım. Süper. Şeyleri almam gerekiyor. Bir dakika. Bu odunlar kesinlikle bende kalacak. Hatta kömür sadece kalsa yeterli olabilir bana. Onun dışında bir tık yiyecek bırakabilirim. Böyle sağlamlardan bırakacağım. Kahve kalsın.